İstanbul çok acayip memleket ya. Hani böyle bir sebepten gelmemiş olsam daha bir farklı olurdu sanki de.
Öldürün lan beni, öldürün lan beni. Bir tane işim düzgün gitsin ya. Bir tek işim düzgün gitsin be. Allah'ım şu an canımı al ya. Şu dakika canımı al benim ya.
Hep terse koştum, hep terse koştum.
Sapık mısın nesin be?
Kötü Türk filmleri vardır ya, o hesap.
Nereye gidiyorsun be?
Bekliyoruz bakalım. Yukarıdaki bir gün bize de bir yol verecek. Bu şekilde olmaz çünkü yani.
My name is Godwill Ogbol. I was born in Wawa in Nigeria. Like all the other unwanteds in Istanbul, I live in a neighborhood called Tarlabaşı. There are lots of guys in Tarlabaşı that can bring people like me into Europe for 10,000 euro. Abi, doğru söylüyorsun değil mi?
Bana güven oğlum.
Everyone here thinks I'm crazy. But I believe in miracles. I know I will see Gina again. God will not leave me halfway.
217, 218, 219, 220. Hemşire odasından 405 numaralı oda tam 220 adım. Numeroloji nedir bilir misiniz? Evrende her şeyin özünde sayısal bir düzen vardır. Hiçbir şey şans eseri olmaz. Ama numerolojiye gelene kadar hayatın anlamını çok aradım. 9 ay Budist oldum. 17 ay Hristiyanlığı denedim. Hatta 3 ay başımı bile örttüm. Ama içimdeki o boşluk yok olmadı.
Lan. Yıldız çantamı nereye koydun sen ya?
Ne yapıyorsun Sevda?
Neyi açıklayacaksın? Allah belanı versin senin.
Ne oluyor lan?
Kelepçeler al lan. Hale bak amına koyayım, polis tutukladım ya.
Yardım edin!
Yüzüme bak lan!
Aa,
Peki ondan sonra ne oldu?
Arkadaşım bak öldürmem seni, sakat bırakırım.
Abi yemin ediyorum bak.
Kolunu kıvırır götüne sokarım, bütün gün sürahi gibi dolaşırsın.
Abi o nasıl laf ya?